Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Minecraft Survival dünyadayız. <clears throat> Farklı yapacağız yani. Hemen ağaç ev yapacağım. Onu da söyleyeyim şimdi. Şöyle keselim. Acaba ne kadar yaprağımız oldu? Ağaç ev yapacağım için kesiyorum. Şunları toplayalım bir bakalım. Güzel. Şey yapacağım. Makas kırılana kadar toplayacağım. Hemen toplayalım. Odun da toplamak lazım. Makasın kırılmasına az kalmış zaten. Şunları topladığım gibi kırılır bu da. Kırılmak üzere. Tamam. Kırıldı. Galiba 3 siteye yakın oldu yaprağımız. 3 siteye geçmiş. 3,5 site kalmış. Odunlarımız. Şunlarla yer değiştireyim. Doğal istediğim için yani kendim yapacağım ağaç evi. Doğal gözükmesi için bunları tatlıya çevirmeyeceğim. O yüzden fazla topluyorum. Bir 200 stack toplasam yeter. Şunlar alalım. Arkadaşlar ben kayıt dışı biraz böyle kasıldım. Burada demirlerim vardı. Alayım bunları. Alacağım hepsini bunların. Şu crafting table'ı kır. Şu kazma burada. Şunları da alalım. Şunu da ha. Oo, şu ağaç tam. Ben bu kadar odunu boşuna topladım galiba. Bura maden denilemez. Bak bu iyi. Üstünden biraz daha uzatırım. 24 tane kalmış. Şunlarla çıkalım. Gece de oluyor.
Tamamdır. Ben bunu uzatacağım biraz daha. Tabii yatakta yapmamız lazım. Bu geceyi çalışarak atlatırız. Zaten hardcore'da oynamıyorum. O yüzden çok sıkıntı değil. Hardcore'da oynasaydım sıkıntıydı. Ağacın üstünde sabah olmasını beklerdim. Şunları da kırayım. Yani doğallığını bozmayacağım. Yani tahta kullanmayacağım şeyde. Bu yaprakları koyacağım ama uzatacağım için şimdilik kırıyorum bunları. Şunu da alayım da. Şunun parlaklığını biraz arttırayım. Çünkü neredeyse hiçbir şey gözükmüyor. Şunları kır. Yapacağım ama gözükmemesi lazım merdivenin. Şimdi bunu uzatalım. Eyvah eyvah. Büyük istiyorum. Bu kadar yeter herhalde de. Şimdi vallahi arkadaşlar maalesef bunu yapacağım. Çünkü yatak yok. Bekleyemem. Eyvah düşüyor. Ah, yarım kalbim kaldı. Crafting table burada mı? Burada. Yemeğim de yok. Ah, kalbim doluyor. Oh iyi. Merdiven yapayım. Çubukla yapılıyordu. Nerede? Vallahi yapılışını hiç hatırlamıyorum. 12 tane yaptım. Yeter inşallah. Şurada bir koyun gördüm. Nerede o? Ha. Yatak yapmak lazım. Hadi iki yün çıksın ya. İki tane yün. Aha, gerek yok. İki tane çıkabilir. Bir farm da yapacağım. Aklıma şey geldi. Hayvanları yukarı götürmek yani. Şurada yapma geldi. Şimdi kim uğraşacak?
Oraya kadar bir kat olsun. Merdiven oraya kadar yetmişken. Zaten yaparız. Biraz da merdiven. Tamam. Merdiven demişim. Çubuk. Merdivenlere dur, yaprakları alalım. Yaprak biraz fazla yapmışım. Hayır. Bismillah. Oh tamam. Niye kırdım? Bunu makasla kırmayınca gelmiyor elinize. Part 2'de yapabilirim. Şu an çok stresliyim. Yeni sürümde şu kontroller de büyüdü. O yüzden sıkıntı birazcık. Hemen şunları alalım. Oh tam yetmiş. Arkaya doğru da uzatacağım çünkü kötü gözüküyor. Benim ablamın kafasında biraz gidiklik vardı, o yüzden böyle konuşabiliyor. Şunları hemen çekeyim. Arkadaşlar hedef 30 abone, 22 abonemiz var. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani hedefim 30 abone. Abone olursanız mutlu olurum. Bu ablamın kafada gidiklik var ya. Bir insan niye kendi kendine konuşsun?
Şunlar. Tam şey yapamıyorum. Kontroller büyüyünce küçüğüne alışmışım. Tamam, bu olsun. Çit yaparız. Gidelim çit yapalım. Bir tane merdiven koyacağız. Bu ablamın kafada cidden gidiklik bayağı. Çekelim çekelim. Orantılı olsun istiyorum. Orantılı olunca güzel gözüküyor. Şöyle bir tane daha çeksem çok fark edilmez, orantısız oldu. Aklıma bir şey geldi. Onu yapabilirsem yapacağım. Onu galiba part 2'de yapacağım. Çünkü iki part haline bölersem belki daha iyi olur diye düşünüyorum. O aklıma gelen şey de part 2'de. Çit yapalım. Çit nasıl yapılıyordu? Çit böyle. Kaç tane yapabildik? 9. Sen şöyle gel. Şöyle gelelim. Şu odunlara gerek kalmadı artık, onları kullanabilirim. Ne eksiğimiz var? Odun. Odun bolca var. Sıkıntı çekmem yani. Odunum var bir sürü. Şunları da koyacağım. Çitleri döşeyeceğim. Sonra devam part 2'de. Hayır. Of. Düştüm ya. Bu sıkıntı burada da. Hemen çitleri çekmeliyim. Benim ablamın kafada cidden gidiklik var ya. Evde tek olduğunu sanıyor. Oh, iyi düşmedim. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Yetmedi çit. Bir tanesi vardı. Başka bir şey de geldi. O var ya, çok iyi olacak. Şimdi biraz daha bundan. Tamam. Zaten bir tane daha bir şey yapacağım için. Şimdi biraz spoiler vereceğim ama o kadar az ki hiçbir şey <laughs> anlamayacaksınız.
Tamam. Eşyaları da buraya çıkarayım. Baltamız nerede? Burada. Çalışma masasını alayım. Oha. O ağacın üstüne çıkmıştım. Çık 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 çık. Eşyaları koyacağım. Bu bölümü de bitiririm. Devam part 2'de. Bunları şimdilik buraya koyuyorum. En son düzenleyeceğim bunları. Şöyle göstereyim. Şu anlık böyle üstüne de bir şeyler yapacağım. Olmadı kat çıkarız üstüne. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.